Ben burada üniversite sınavına hazırlanıyorum. Derslere gelip gidiyorum. Günlük olarak zaten derslerimiz var. Gayet verimli şekilde dersleri işliyoruz, ders çalışıyoruz, sorularımızı soruyoruz. Şu dönemlerde dershaneler çok pahalı. Çoğu insanın gücü yetmiyor dershanelere ve buranın ücretsiz olması çok güzel bir şey. Aynı şekilde zaten dershanenin hiçbir farkı yok. Aynı şekilde dersleri alıyoruz, sorularımızı soruyoruz. Güzel bir sınıf ortamı var. Bundan dolayı belediyemize teşekkür ediyorum.
Aldığımız kurslardan çok memnunuz. Hocalarımız çok iyi. Sorularda olsun, derslerde olsun bize çok yardımcı oluyorlar. Konularda, her şeyde yani ders anlatım olarak çok iyi gidiyoruz. Temizlik olsun, pandemi sürecinde de bize bayağı yardımcı oluyorlar. Sosyal mesafemiz, temizliğimiz her konuda iyiler bizim için. Bize bu imkanı sunan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bize bu binayı tahsis eden, bize gerekli yardımları yapan, tüm ihtiyaçlarımızı karşıladıkları için hepsine teşekkür ediyoruz.
Ders konusunda iyiyiz. Mesela sürekli soru çözme, işte denemelerimiz oluyor mesela. Yani teşekkür ederiz. Yani iyi ki böyle bir şey olmuş. Çünkü birçok kişi dershaneye gidemiyor, mezun olarak kalabiliyor ve bunun için çok faydalı olduğunu düşünüyorum.